Kısa bir kaçamak tatil yapmaya karar verdim. Gerçekten düz ve sıkıcı bir alanda yaşıyordum. Bu yüzden daha dağlık ve ormanlık bir yer seçmeye karar vermiştim. Colorado'yu tercih ettim. Ancak ana kasabalar dışında pek tanıdığım kasabalar yoktu ve ana kasabalar oldukça pahalıydı. Bu yüzden küçük kasabalardaki Airbnb'lere bakmaya başladım. Fiyat aralığım içinde umduğum kadar çok seçenek yoktu. Ancak düşündüğümden kötü olmayan bir tane bulmuştum. Onu rezerve ettim ve bir sonraki haftaya yola çıkardım. Kasabaları geçerek Airbnb'ye vardım. 10 saatlik uzun bir yolculuktan sonra kasabama sonunda da varabilmiştim. İlk girdiğimde gerçekten rahat hissetmedim. Beklediğimden çok daha azdı. Birkaç evin sıralandığı çok boş ve karanlık bir yoldu bu. Neredeyse ayakta duramayan eski ahşap elektrik direkleriyle sıralanıyordu. Gece olması nedeniyle terk edilmiş bir hayalet kasabasına benzemekteydi. Gündüzleri daha az böyle görüneceğini biliyordum. Ancak bu benim ilk ve tek izlenimimdi. Neyse ki Airbnb'yi sorunsuz bulabildim. Çakıl yoldan bir diğer yola giden bir patikaya çektim ve Airbnb'nin olduğu dört küçük evin bulunduğu yere ulaştım. Arabamı park ettim ve çantalarımı alıp ön kapıya giderek içeri daldım. Bu çok küçük, 500 fitlik bir evde ama düzeninin güzel olduğunu kabul etmeliyim. Eşyalarımı yatak odasına bıraktım ve su şişemi doldurmak için mutfakta bir dakika geçirmeye karar verdim. Fakat tezgahın başında ayak sesleri duymuştum. Pencereye doğru yürüdüm. Bir çift farın belirdiğini gördüm ve yavaşça olduğum yere doğru giren ve Airbnb'nin yanındaki eve doğru park eden bir arabaydı bu. Araba durdu ve farlar söndü. Ancak tuhaf bir şekilde arabadan hiç kimse çıkmadı. Bir dakika sonra sadece oradan ayrıldım ve beni fark etmelerini istemedim. Bu benim işim değildi. Bir bar taburesine oturdum ve telefonumu çıkardım. Bazı mesajlara cevap verdim ve ailemde burada güvende olduğumu da bildirmiştim.
Orada 15 dakikadan fazla kalmadım. Sonra gecenin sessizliğinde yatak odama giderek uyudum. Fakat bir ses beni uyandırdı. Gözlerimi açtığımda saatin kaç olduğunu bilmiyordum. Ama kendimi çok rahatsız hissettim. Her şey sessizdi. Sadece evin hafif gıcırdaması duyuluyordu. Karanlık odadan dışarı bakarken ve bu şekilde hissettiren şeyi anlamaya çalışırken gözlerim pencerenin önünde bir çift göz gördü. Kalbim hopladı ve bedenim döndü. Bir an sonra figür pencereden uzaklaştı. Ama hafifçe ayak seslerini duyabiliyordum ve gitmiyorlardı gibi geliyordu ses. Hızla yataktan kalktım ve giyinmeye başladım. Ama birden dışarıdaki yatak odası kapısından ani bir ses duymuştum. Durdum ve ağır adımların kapının hemen arkasından geldiğini dinledim ve koridordan koşarak çıktılar. Bu noktada ne yapacağımı bilmiyordum. Bu yüzden sadece durdum ve dinledim. Ayak seslerini evin içinden çakıl patikasına ve yola doğru indiğini duydum. Sonra bir araba sesi gelmeye başladı ve hızla ayrıldı. Biraz zaman geçtikten sonra dikkatlice kapıyı açtım ve koridordan aşağı yürüdüm. Ön kapının açık olduğunu gördüm ve sadece gecenin sessizliğini duyabiliyordum. Pencerenin önündeki adamın ayak seslerini asla duymuyordum. Ama görünüşe göre kesinlikle bu kişi veya kişiler gitmişlerdi. Ne olduklarını, ne istediklerini ve niye eve girdiklerini asla öğrenemedim. Bunları 20 dakika uzaklıktaki bir yerel polis karakoluna rapor ettim. Ama hiçbir zaman gelişmeye ait herhangi bir rapor ya da bir mesaj ya da bildiri almadım. Geçen günlerde son varacağım yere varmak için yola çıktım. Geçmiş birkaç gün boyunca uzun bir yolculuktan dolayı son derece yorgun hissediyordum. Bu yüzden küçük sırt çantamı alıp Airbnb'ye girdim. Gece için rotamın üstünde tesadüfen bulunan ana yoldan biraz uzakta bir evdi bu. Sadece bir gece kalacağım için fazla araştırma yapmadım. Çünkü gerçekten ihtiyacım olan tek şey 8 saat uyumak için olacak bir yataktı.
İçeri girer girmez oldukça hoş olmayan bir koku aldım. Korkutucu bir koku değildi ama kesinlikle hoş değildi. Belki de evin altında ölmüş bir kemirgen ya da tavanlarda küf vardı. Hızlı bir göz gezdirdim. Yatak odasına ve banyoya baktım. Ama koku yaşam alanından daha fazla yatak odasında hissedilmekteydi. Bu yüzden eşyalarımı ana yaşam alanına koydum ve sadece geceyi geçirmek için kendime kanepeyi hazırladım. Kanepe koltuklarından birinin üzerindeki battaniyeyi aldım ama bunu yaparken bir gürültü duydum. Duvarlardan gelen bu ses evin sadece yerleşmesinden veya başka bir şeyden kaynaklanacak kadar yüksek değildi. Bu yüzden nereden geldiğini anlamak gerçekten zordu. Koridora doğru adım attım ve her odanın içine bir kere olsa bile göz attım. Her şeyin yolunda olduğunu görmüştüm. Aslında neyi kontrol etmem gerektiğine dair pek bir fikrim yoktu. Ama kısa süre kalacağım için endişelenecek bir şey olmadığını düşündüm. Kanepeye geri döndüm ve düzenlemeye devam ettim. Sonra uzandım ve birkaç gün sonraki planlamayı yapmak için telefonumu çıkardım. İlk sesin hemen ardından sadece birkaç dakika geçti ve başka bir gürültü beraberinde geldi. Öncekiyle neredeyse aynıydı. Duvarlardan geliyordu ve sadece tek bir gürültüydü bu. Koridora geri döndüm ve bu sefer odaları biraz daha dikkatlice kontrol etmeye karar verdim. Işıkları açtım. Duvarları ve tavanı inceledim. Ama herhangi bir sorun gözükmüyordu. Bu noktada belki de rüzgarın büyük bir dalı sallandırıp çatıya vurduğunu düşündüm. Ama bu bile uzak bir ihtimal gibi görünüyordu. Kanepeye geri döndüm ve sadece bir gece kalacağımı hatırladım. Sorunun benim sorunum olmadığını kendime hatırlayarak telkinde bulundum. Işıkları kapattım. Yatağa uzandım ve uyudum. Gece sessizdi ve çok yorgun olduğum için hiç sorun yaşamadım. Ancak uyandığım şekilde tuhaftı. Gözlerim hala kapalıydı. Çünkü sadece kısmen uyanmıştım. Belki de hatırlamıyordum. Eğer başıma gelen olmasaydı. Sonra içimi tuhaf ve kötü bir his kapladı ve gözlerimi açtığımda hemen üzerimde duran bir adamı gördüm.
Korkunç ve iri gözleriyle direkt olarak bana bakmaktaydı ve gözlerimin içine bakıyordu. Tüm bedenim o anda sıkıldı ama bu sadece birkaç saniye sürmüştü. Adam aniden koltuğun yanından koşarak doğrudan ön kapıdan dışarı çıktı. Hızla ayağa kalktım ve nereye gittiğini görmek için koşuyordum. Ama onu ağaçlar arasında kaybettim, kapıyı kapattım, sonra telefonumu almak için koridorun sonuna gittim ve gözümü bir anda çarpan bir şey görmüştüm. Evin ortasında asılı duran katlanabilir bir merdiven vardı ve bu çatıya çıkmaktaydı. Daha fazla zaman kaybetmeden yardım çağırmak için acele ettim. Tahmin edebileceğiniz gibi adam o gece çatı katında bulunuyordu. Ama etrafta birkaç gün geçirmiş olduğuna dair pek bir şey yoktu. Muhtemelen Airbnb bir yaşam alanı olarak kullanıyordu. Ama davranışları işleri gerçekten ürkütücü hale getirmişti. Eğer beni o hissim uyandırmasaydı ne olacağını bilmiyordum. Evet, bugün birbirinden farklı iki korku hikayesini dinlediniz. Umarım videoyu beğenmiş, kanalıma abone olmuş ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmişsinizdir. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Viper kaçar.